Hepinize merhaba sevgili bayanlar. Ben bugün size arkadaşımın kızına hediye yaptığım bir hırkadan bahsedeceğim. Sonra bir örnek buldum internette. Pinterest programında da var, YouTube'da Rus bir bayanın kanalında da var. Onu paylaşacağım. Şimdi bu iki renkle yapıldı. Bu kenarları tığla geçildi. Örgü aslında şişle yapılan bir örgü ama kenarlarını tığla gittim. Kolları henüz yapılmadı, daha bitmedi. Size göstermek istedim. Kullandığım ip de Gazal Baby'nin wool ipi. 50 gramlık bir ip ama gayet dolgun ve tok bir ip. Biraz ince bir ip. Aslında 2 numarayı da kaldırabilecek bir ip. Aslında üzerinde 3 numaralık bir şiş yazıyor. Kullanabilirsiniz. Ben bunu 3 numarayla yaptım. Ama eli çok gevşek olanlar 2 numarayla da yapabilir. Bu beyazı, bu da yeşili. Hatta yeşili 200 metreymiş. Beyazı 170 metre. 175 metreymiş. Bu yaptığım kürk görüntüsünü de tığla kar topunun ana kuzusunun ipini kullanarak yaptım. İnternette gördüğüm, paylaşmak istediğim örnek içinde defterimi oluşturduğum şablonları, bu daha önce anlattığım örnek. Bu da internette, şöyle göstereyim. İnternette bulduğum ince bir iple yaptığım örnek. Onun için kendim bir şablon oluşturdum. Şablonu şu an görebiliyorsunuz. Karışık görünebilir ama çok güzel bir örnek. Hatta birazcık başladım size göstermek adına. Şablonu okumaya gelince onu biraz anlatayım size. Sonra üstünde nasıl ördüğümü göstereceğim. Bir kısmını ördüm 30 ilmekle. Ben her şeye 30 ilmek başlıyorum. Öreceğim kişinin ölçülerini aldıktan sonra 30 ilmekte kaç santimde kaç ilmek olmuş genişliği, boyu da kaç santimde kaç sıra olmuş, o şekilde yapıyorum. Çünkü beden ölçülerine internette baktığınız zaman işte 27 santim diyor, genişlik 32 santim diyor, kol boyu şu kadar diyor. Bazılarımızın çocukları yaşına göre biraz iri, bazılarımızın çocukları yaşına göre biraz küçük. Aslında eskiler hep bir yaş büyük olsun, bir yaş büyük olsun diyorlardı. Hazır alınan şeylerde bile, ayakkabıda bile bir numara büyük alınırdı. Ama aslında ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Örgü örenler de işte örgü sonuçta emek, seneye de giysin diyorlar. Çocuklar da çok çabuk büyüyor. Örgü için hani bir şey söyleyemem, doğru olabilir. Çabuk, çünkü çocuklar çok çok hızlı büyüyor.
Annem hep şey derdi, çocukların giydiği haram, yediği helal. Öyle düşünceyle. O yüzden o ölçüyü de alıp hani o anda olabilecek şeyi ikişer santim ya da birer santim boydan, enden geniş yaparsanız seneye de giyebilir ya da ikişer santim uzatabilirsiniz. Ben şu kısma kadar cetvelimi alayım. 8. sıraya kadar yaptım. Yani şu artılar kenar ilmeği, düz çizgiler, dikey çizgiler, düz ilmekler, yatay çizgiler, ters ilmekler. Bu göstermiş olduğum bükme işlemi 4 ilmek arasında sağa bükme, 4 ilmek arasında sola bükme. Bazıları köşelerde olur genelde bu. Bazı yerlerde var, özellikle sağ tarafta. Bir ilmeğin üzerinden 2 ilmek sağa bükme, bir ilmeğin üzerinden 2 ilmek sola bükme. Göstereyim size hemen. Şurada da bir tane çizgiyi atlamışız. Onu da doldurayım. Gördüğünüz gibi aslında 9 tane ilmekle yatay pirinç, 9 tane pardon sırayla, 9 sırayla sola yatay. Ama kenarlar aynı şeyi vermeyebilir. Çünkü zikzak orta kısımda orantılı gidiyor. Fakat kenarlarda orantı yok. Şimdi kaldım. Bir de bunu söyledim mi bilmiyorum çünkü videoyu birkaç kez çektim. Telefonumun da hafızası dolu olduğu için tekrar baştan başlamak zorunda kaldım birçok şeyi silip. Bunun sayısını büyütmek için aradaki 12 ilmeği kullanıyoruz. O şekilde büyütüyoruz. Normalde 1, 2, 3, 11. ilmeğe kadar sağ köşesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmekte sol köşesini yapıp arada 12'şer ilmek, 12'şer ilmek, 12. ve 23. ilmeğe kadar 12, 12'nin katları şeklinde artırabilirsiniz. Yani şu 12 ile 23 arasını tekrar tekrar kurarak büyütebilirsiniz. Gelelim 9. sıramıza. Şurada kaldım ben. Burada bir ilmeğin üzerinden sağ 2 ilmek yatırma görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Bir şekilde, pardon. Bunu öne alayım. Kenar ilmeği olduğu için biraz çevirmek zor olacak. Sağ 2 ilmek büküyoruz. Bir ilmeğin üzerinden 9. sırada ve o ilmeği de tekrar düz örüyoruz. Sonra bir düz, bir ters, iki düz. Bir düz, bir ters ve iki düz. Sonra tekrar sola iki tane bükmemiz var. İki ilmeği.
Gördüğünüz gibi iki tane ilmeği sola büktük. Daha sonra iki ilmeği sağa bükeceğiz. İki tane ilmeği sağa bükeceğiz. Sonra bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki düz. Tekrar sola bükme ve tekrar sağ bükme. Yani örnek bu şekilde devam edecek. Şablona bakarak yapacağız. Sonra bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimiz, son ilmeğimiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi açılıyor örnek. Ve 10. sıraya geçiyoruz. 10. sıramız arka taraf olduğu için sol taraftan okumaya başlıyorsunuz şablonu. Bütün şablonlar için geçerlidir. Eğer birer sıra göstermiyorsa internette bulduğunuz örnekler, arka sırasını göstermiyorsa, nasıl yapacağınızı da bilmiyorsanız orası sadece ilmeğin geliş yönüne göre örülecek demektir. O yüzden göstermiyorlar. Yani ilmeğiniz arka tarafta nasıl geliyorsa o şekilde örün diyorlar size. Onun için bir sıra göstermiyorlar. Genelde 1, 3, 5, 7 diye devam eder. Bir tane kenar ilmeğimizi aldık. Bir ters, bir düz, 2, 4, 6, 8 tane, 2, 4, 6, 8, 9 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 9 tane ters ördükten sonra bir düz, bir ters, bir düz. Sonra tekrar 2, 4, 6, 8, 9 tane ters. 1, 9 tane tersimizi ördük. Bir düz, bir ters, bir düz. Ve tekrar 2 ters ile kenar ilmeğimizi örüyoruz. 10. sırayı da arkasını da bitirdik. Ve gelelim 11. ön sıramıza. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyoruz.
Kenar ilmek 1, 2, 3 tane düz, bir ters, bir düz, bir ters örüp 2 tane düz ilmeğimizi örüyoruz gördüğünüz gibi. Sonra sola bükme işlemini yapmaya başlıyoruz. Yani şu çizgimizi sola doğru bükmeye başladığımız sola bükme işlemini yapalım. Sola da büktük. Sonra 1, 2, 3 tane düz. 1, 2, 3. Bir ters, bir düz, bir ters, 2 düz. Tekrar sola büküyoruz. Gördüğünüz gibi oluşuyor yavaş yavaş örnek. Sonra 3 düz ve bir ters kenar ilmeğimiz. 11. sıramızı da ördük. Gördüğünüz gibi örnek çok şık ve farklı. Sol taraftan arkasına geçtiğimiz için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane kenar ilmeği hariç ters ilmek örüyoruz. 2, 4, 5, 9 tane ördük. Sonra bir düz, bir ters, bir düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 tane tersimizi ördük. Bir düz, bir ters, bir düz. 4 tane ters ilmek. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bir tane kenar ilmeği. Gördüğünüz gibi sağa yatma, sola yatma pirinçlerde. 13. sıradayız. Bunu da göstereyim, yeterli olur diye düşünüyorum. Şablonu nasıl okuyacağınızı görmeniz açısından gösteriyorum. 13. sırada da tekrar bir ilmeğin üzerinden sola 2 tane ilmek almayı göstereceğim. 2 tane ilmeği örmeden alıyoruz. Bir ilmek örüyoruz ve onun üzerinden 2 tane örmediğimiz ilmeği örüyoruz. Yani bu sola kaydırma yapmış olduk 2 ilmek. Sonra 3 düz, 3 tane düzümüzü ördük. Bir ters, bir düz, bir ters, 2 tane düz. Tekrar 2 ilmeği sola kaydırıyoruz. Sola büküyoruz yani. Gördüğünüz gibi 2 ilmeğin 2 ilmeğin üzerinden sola, sonra 3 tane düz. 1, 2, 3. Sonra bir ters, bir düz, bir ters. Bir ters, bir düz, bir ters. Sonra 2 tane düz ve 2 ilmeği sola kaydırma. Ben burada 2 ilmek kullanılmış halini gösterdim size. Aslında daha kibar, daha farklı durmasını istiyorsanız bu örneği tek ilmek üzerinde de yaparsınız. Yani şu çerçeveleri tek ilmekle de yaparsınız ama çok ince durur. Güzel olmayabilir. Sadece bir fikirdi benimkisi. Bükmeleri tek ilmekle de yapabilirsiniz. 2 düz ve kenar ilmeğimiz. Bir de arka sırasını örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kenar ilmeğinden sonra ters ilmek. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Sonra bir düz, bir ters, bir düz. Bir düz, bir ters, bir düz. Sonra 2, 4, 9 tane ters ilmek. 9 tane ters ilmeğimizi yaptık. Bir düz, bir ters, bir düz. Bir düz, bir ters, bir düz. Ve 2, 4, 6 tane ters ilmek. Ve 6 tersimizi yaptıktan sonra son bir kenar ilmeğimizi de yapıyoruz. Evet, bence bu kadar yeterli şablonu anlatmak açısından. Beyaz ipte nasıl durduğunu görüyorsunuz. Koyu ipte de nasıl durduğunu görüyorsunuz. Bence sanki koyu ipte çok çok daha güzel duruyormuş gibi geldi bana. Ya da ipin renginden bilmiyorum. İpin rengi çok hoşuma gittiği için de olabilir. Şöyle bir şablonu isterseniz inceleyin. Dediğim gibi aslında çok ince böyle yün bir ip kullanıp arasına tiftik ip de karıştırarak Farklı bir görüntü elde edebilirsiniz. Bazı sitelerde bayanlar ördükleri örgüye, yani belki tam bu kadar yün değildir ama bu incelikteki iplerin içerisine, belki daha kalın örgülerin bile içerisinde eğer ipte yün oranı yoksa, polyamid ya da akrilik bir ipse tiftik ip yani yün ip karıştırıp da örüyorlar. Daha sıcak olmasını sağlıyorlar. Belki tamam batı kesiminde o kadar bizim soğuklarımız olmuyor ama doğu kısımlarımız Kars falan gayet soğuk. Eğer de oradaki bayanlar da örgü örüyor ve YouTube'da izliyorlarsa bu fikir onlar için gayet mantıklı. Tekrar size şablonumu gösteriyorum. Bu şablona dikkatli bakarsanız bu örnek sadece dediğim gibi okumanızı, yani şablonu okumanız için ben yaptım. Bazı bayanlar hani göstermeden de çok profesyonel olanlar şablonlarla örnekler çıkarıp şeyler, kazaklar falan örüyorlar. Ben henüz o kadar profesyonel değilim. Ama kendi mantığımca bir şeyler oluşturmaya çalışıyorum. Örgüye de çok çok olmadı başlayalı. İşim buna da müsait değil ama benim için böyle bir kanal açmak hobi oldu. Başka bir şey yok. Böyle de bir defter oluşturdum kendime. Yaptığım örnekleri ve şablonları hatırlamak adına küçük küçük örnekler yapıp defterimi, şablonu çizdiğim defterimin kenarına takıyorum. Bunlarla henüz bir şey yapmadım. Ama olur da aklıma bir şey gelirse, hani farklı bir uygulama gelirse mutlaka da sizinle paylaşırım. Benim şimdiki önceliğim bunu bitirmek. Bunu bitirdikten sonra aslında şöyle bir ip var elimde. Bu da Gazal Baby Wool'un, Gazal markasının Baby Wool'un X Large olanı. Çok çok güzel yumuşacık bir ip. Benim çok hoşuma gitti. Kağıdını çıkartmışım. Size az önce gösterdiğim örneği bu iple biraz yaptım. Kalın iple hoşuma gitmediği için ince iple yaptım tekrar. Yani bu örnek kalın ipte çok güzel durmuyor. Ben bu ipi de size rengini çok beğendiğim için gösterdim. Bunları ben internetten aldım. Böyle normal tuhafiyelerde bulabileceğiniz bir ip mi bilmiyorum. Neden internetten alışveriş yapmaya başladığıma gelince de evde canım çok sıkılıyordu. Annem işte biraz da rahatsız olmuştum. Annem bir şiş ip alıp gelmiş. Kızım örgü ör, sana terapi olur, iyi gelir dedi. İlk başlarda işte böyle 2 dakika elimde tutamıyordum. Of puf çekiyordum ve atıyordum örgüyü elimden. Sonra zamanla zamanla bakmışım 5 dakika örüyorum, 10 dakika örüyorum. O ördüğüm şeyi erkek kardeşimin bir tane kızı var. Giydikten sonra o kadar hoşuma gitti ki yani sanki bir şey yaratmışım ve başkasını mutlu etmişim gibi. Halen de ona bir şey ördüğüm zaman eline sağlık halacığım diyor. Daha 4 yaşında değil. O kadar mutlu oluyorum ki.
Biraz da o vesile oldu aslında örgü örmeye bu kadar hevesli olmama. Eskiden dediğim gibi örmek çok zor geliyordu. Şimdi örmek için vakit ayırmak istiyorum. Ama tabii fazlaca değil. Sadece hobi amaçlı. Yani oturayım da sadece örgümü öreyim değil. Yani hobi olarak hoşuma gitti. İşte yeri geliyor balkonumda oturuyorum, kahvemi içiyorum, yağmur seyrediyorum, kitabımı okuyorum. Yani tamamen kendimi örgüye vermiş değilim ama çok gerçekten iyi geliyor. Hepinize tavsiye ederim. Hele bunu örüp tabii maddiyatınız da varsa, şu anda ipler çok çok pahalı. Yani bayağı bir uçtu. İnternetten almaya başlamamın nedeni de işte gidip nasıl bir ip alacağımı bilmiyordum. O ip için nasıl bir şiş isteyeceğimi bilmiyordum. Tığ isteyeceğimi bilmiyordum. Oysa ki yani örgü örmeye başladıktan sonra bunlar dikkatimi çekti. Halbuki daha önceden alıp atıyordum bunları. Yani çok hani bilmezdim saklamam gerektiğini. Mesela ipiniz yetmediği zaman kartını sakladığınızda gidip aynısını yenisini alabiliyorsunuz. Sonra baktım üzerinde şiş numaraları ya da tığ, kaç numara tığ kullanacaksanız onlar yazıyor. Açıkçası internetten alışveriş yapmaya başlamamın nedeni yani nasıl ip, nasıl tığ, nasıl şiş kullanacağımı bilmememdi. Hani kocaman insan örgü örmeyi bilmiyor demesinler diye. Halbuki hiç alakası yok, yeni başlayanlar hiç çekinmeyip internetten değil de gidip tuhafiyelerde özellikle bakarak, renk skalasını görerek, ipe dokunarak, yapısını anlayarak alabilirler. Hiç çekinmeyin çünkü internette biraz daha pahalı ama normalde tuhafiyelerde bulamayacağınız şeyleri de bulabiliyorsunuz. Bu da bir gerçek. Ve hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Dilim sürçtü, çok pardon. Bunu da nasıl yaptığımı göstereceğim size. Bu bir hediye ama annem görünce çok beğendi. Yeğenine de yap dedi. Onun için de bir tane yapacağım. Ama öncesinde size küçük bir 30 ilmekle ya da ne kadar da kurarsak nasıl yapıldığını göstereceğim. Çünkü bunun tekniği şu kısımlar çok farklı. Şimdiden hepinize örgü örmeyi seven bayanlar ve örmek için vakit ayıran bayanlara kolay gelsin diyorum. Umarım videomu beğenirsiniz.